Kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to our channel. Welcome to our channel.
Hazırsanız başlayalım.
If you're ready, let's get started. If you're ready, let's get started.
Merhaba, nasılsın?
Hi, how are you? Hi, how are you?
İyiyim, teşekkürler. Ya sen?
I'm good, thanks. And you?
Ben de iyiyim, sadece biraz yorgunum.
I'm fine too, just a little tired. I'm fine too, just a little tired.
Dün gece geç mi uyudun?
Did you sleep late last night? Did you sleep late last night?
Evet, film izlerken geç kaldım.
Yes, I stayed up watching a movie. Yes, I stayed up watching a movie.
Anladım. Hangi filmi izledin?
Oh, I see. What movie did you watch?
Bir aksiyon filmiydi. Aslında oldukça güzeldi.
It was an action movie. Pretty good actually.
Güzel. Bu arada yarın boş musun?
Nice. By the way, you free tomorrow?
Evet, öğleden sonra ikiden sonra boşum. Neden sordun?
Yes, I'm free after two p m Why do you ask?
Birlikte kahve içelim.
Let's grab a coffee together. Let's grab a coffee together.
Harika olur. Nerede buluşalım?
Sounds great. Where should we meet? Sounds great. Where should we meet?
Parkın yanındaki kafede buluşsak nasıl olur?
How about at the cafe near the park? How about at the cafe near the park?
Mükemmel. Saat üçte orada görüşürüz.
Perfect. See you there at three p m
Harika. Bu arada o kafeyi seviyor musun?
Great. By the way, do you like that cafe?
Evet, sık sık giderim. Kahveleri gerçekten çok iyi.
Yes, I go there often. They have really good coffee.
Harika. Sıcak kahve mi yoksa soğuk kahve mi tercih edersin?
Awesome. Do you prefer hot coffee or iced coffee?
Hava durumuna bağlı. Hava sıcaksa soğuk kahve severim.
It depends on the weather. If it's hot, I like iced coffee.
Ben de öyleyim. Yarın hava güneşli olacak, belki soğuk kahve içeriz.
Same here. Tomorrow will be sunny, so maybe we'll have iced coffee.
Güzel fikir. Aa, bilgisayarlarımızı da getirelim mi? Belki biraz ders çalışırız.
Good idea. Oh, should we bring our laptops too? Maybe we can study a little.
Harika olur. Önce sohbet ederiz, sonra ders çalışırız.
That's perfect. We can chat first and then study.
Bu arada, genelde kafelerde mi çalışırsın?
By the way, do you usually study in cafes?
Bazen evet. Ortamı seviyorum. Odaklanmama yardımcı oluyor.
Sometimes, yes. I like the atmosphere. It helps me focus.
Gerçekten mi? Ben genelde gürültüden dikkatimi kaybediyorum.
Really? I usually get distracted by the noise.
Ne demek istediğini anlıyorum. Ama kulaklığım olursa sorun olmuyor.
I know what you mean. But if I have headphones, it's fine.
Doğru. Ben de denemeliyim. Ders çalışırken ne tür müzik dinlersin?
True. I should try that. What kind of music do you listen to while studying?
Genelde enstrümantal müzik ya da soft jazz. Peki ya sen?
Mostly instrumental music or soft jazz. What about you?
Klasik müziği seviyorum. Beni sakinleştiriyor.
I like classical music. It keeps me calm. I like classical music. It keeps me calm.
Güzelmiş. Belki bana da çalma listenin linkini verirsin.
That's nice. Maybe you can share your playlist with me.
Tabii, yarın gönderirim.
Sure, I'll send it tomorrow. Sure, I'll send it tomorrow.
Harika. Bu arada kahveden sonra parkta yürümek ister misin?
Great. Oh, do you want to walk in the park after coffee?
Evet, çok güzel olur. Hava bugünlerde gerçekten güzel.
Yes, that would be lovely. The weather is really nice these days.
Kesinlikle. Temiz hava ve biraz yürüyüş bize iyi gelir.
Exactly. Fresh air and some exercise will be good for us.
Harika, o zaman planımız belli. Kahve ve sonra yürüyüş.
Perfect, then it's a plan. Coffee and then a walk.
Sabırsızlanıyorum. Yarın görüşürüz John.
Can't wait, see you tomorrow, John.
Görüşmek üzere.
See you soon. See you soon.